Fethiye'den bir misafirimiz var. Murat Demiralay. Ee, Fethiye'den geldi. Dernek üyemiz aynı zamanda Murat kardeşim. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım. İyi günler.
Ee, niye geldin? Ne yapıyorsun? Durumu nasıl? Çoluk çocuk, yenge nasıl? Bir anlat.
<laughs> Şükür hepsi iyiler.
Ha.
Yani geçen sene gelmiştik dernek toplantımız için. İyi insanlarla tanıştık. Güzel.
On, geçen sene on bir Mart Dünya Tesisatçılar Günü'ne sen geldin ikincisi.
Evet. Evet.
Bugün de onu da hatırlatalım. on bir Mart Dünya Tesisatçılar Günü bugün on bir Mart'tayız. Unicera Seramik Banyo Fuarı'nda. Murat kardeşimiz yine bizi yalnız bırakmadı. Var olsun.
Tabii ki. Ya biz de burada çok şeyler gördük. Bir senede çok iyi insanlarla tanıştık.
Heh. Evet, sektörde değil mi?
Kendi mesleğimiz adına iyi ilerlemeler kaydettik.
Hı hı. Murat sana da işte pasladı kaç tane. Ne yaptın o işte?
Ee, bazı müşterilerimizin talepleri doğrultusunda yok fazla fiyat değil, bizim orada ısı pompası yoğunluk gidiyor.
Çok fazla mı fiyat söylüyor? He, ısı pompası yani.
O yüzden fazla bir alışveriş yapamadık müşterilerimiz.
Hı hı.
Ama burada tedarikçilerle, firmalarla tanıştık.
Hı hı.
Bizim için en güzeli buydu. Zaten onun için tekrar buraya geldik.
Hı hı.
Birkaç bir şeyler daha katmak için meslek hayatımıza.
Çalışmalarımız hakkında ne diyorsun?
Yani çalışma...
Bir dernek üyesi olarak, bir usta olarak.
Yani ben gördüğünüz gibi başkanım iki senedir sizinle birlikteyiz.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar sürekli de sizinle olacağız. Hani bunu gör, hani yapılanları gördüğümüz için buradayız.
Ne yapıyoruz? Bizim ne faydamız var? Çevre ediniyorsun.
Çevre ediniyoruz. Hani burada bir kapımız olduğunu gördük.
Sektörü öğreniyorsun.
Hani sizin ne kadar koştuğunuzu gördük. Ben yani derneğe üyeliğimi benim ayağıma gelerek olan bir şey oldu bu resmen.
Allah razı olsun. Evet sen, evet Allah razı olsun.
Hani benim için çok onur verici, güzel bir şeydi.
Ee, geçen e, sene Eylül ayında motosikletle biz, biz bir Ege Akdeniz turu yapmıştık. Yolumuz Fethiye'ye düştü. Sağ olsun Murat kardeşim bizi Fethiye'de karşıladı. Bir yağmur başladı. Donumuza kadar ıslandık. Ee, e, sağ olsun Murat bizi misafir etti orada. Hanımı, çocuklarıyla tanışma fırsatı olduk. Yengeme de buradan çok çok selamlarımı iletiyorum.
Aleykümselam.
Çocuklarına gözlerinden öperim.
Sağ olun başkanım.
Ee, böyle bir tanışmamız oldu. Murat da hiç şey yapmadan, yani kim bunlar? Zor şartlarda e, bu ülkeye konfor sunan, evine ekmek götürmeye çalışan mücadele emektarlar. Teknikerdin değil mi sen?
Evet, usta, mekanik ustası.
Okulunu okumuş.
Okulunu okumadık. Biz çekirdekten yetişmeyiz.
Okumadın mı? Ha, anladım. Tamam. Yani sonuçta bir şeyde tekniker olarak çalışıyordun orada maaşlı.
Tabii. Ee, orada bir şirkette çalışıyorduk.
Hı.
Anlaşmalı bir şekilde ayrıldık. Artık kendimiz çalışıyoruz bir senedir.
Şimdi kendi işini.
Isı Teknik firması adında.
Evet, Türkiye çapından, Türkiye çapından mühendis ve usta taleplerinize bize ulaşın. Kaliteli ekipler topluluğu olarak biz size e, hem dernek adı altında kontrollü bir şekilde size mesleğin namusu bilen, yediği ekmeğe de ihanet etmeyecek emektarları yönlendirelim. Muratçım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Dünya Tesisatçılar Günü kutlu olsun.
Sizin de.
Allah'a emanet.
on bir Mart Dünya Tesisatçılar Günü. Meslek erbabı bizi dernek standımıza yalnız bırakmıyor. Fethiye'den misafirlerimiz, e, Fethi kardeşimiz ve Ahmet ustamızla devam ediyoruz. Fethi'cim kendini bir tanıt.
Ee, ben Fethi Gülüç, Fethiye'den.
Hı-hı.
Ee, s- e, mekanik tesisat olarak, sıvı tesisat, evet, sıvı tesisat olarak çalışmaktayız.
Yani sıkı tesisat işi. Yani mekanik demene gerek. Hı.
Ahmet ustamızla beraber.
Hı.
Ee, sezonluk olarak.
Devam mı yapıyorsun yoksa bunu?
E, sezonluk.
Şu mikrofonu ben alayım, senin kafanı karıştırıyor. <laughs> Ben veririm ikinize. Ne yapıyorsun?
Se-
Yani sezon dışı ne yapıyorsun?
ben turizmciyim aslen. Turizm otel işletmeciliği mezunuyum.
Hı. Belli zaten. Tipe bak.
Yani ün,
Yakışıklı. <laughs> Turizmci.
evet, turizm otel işletmeciliği mezunuyum. Ön büro resepsiyon olarak iş yapıyorum normalde.
Hı. Ha süper. Gidip bir de ağır şantiyelerde ağır işler yapıyorsun test.
Sezon tabii kışın da o şekilde değerlendiriyorum.
Ah, helal olsun ya. Seni tebrik ediyorum Fethiye.
Kendimizi geliştiriyoruz o şekilde de.
Sen tam bir Fethi adamısın. Ahmetciğim sen kendini tanıt.
Ee, İsmim Ahmet Çınaroğlu. Ben de Fethiye'den geliyorum. Murat Bey'le beraber geliyoruz. Isı Teknik bünyesinde e, onunla beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Su tesisatı, sıvı tesisat, mekanik tesisat hepsini yapıyoruz.
Kaç senelik tecrüben var?
Benim yaklaşık daha önce ablam gitti aynı işle uğraşıyor.
Hı.
Onların yanında da çalışıyorum. Bir dört beş eniştem.
Ablam mı enişten mi?
Yani ablam eniştem beraber onlar zaten.
Hı. Ya, ablan yapmıyor bu işi sonuçta.
Yok o yapmıyor.
Ha.
Ama o da dükkanda duruyor. O da çalışıyor.
Tamam, anladım.
Onunla beraber
Tabii e, ailesiyle, hanımıyla, eşiyle beraber e, sırt sırta verip e, dükkanlarında çalışan, mücadele eden çok değerli kardeşlerimiz de var.
kesinlikle.
Evet.
Yani hem harçlığımı çıkarıyor, çıkardım orada hem onlara bir destek oldum bu işte.
İşi orada öğren.
Evet işi orada öğrendim ve e, Murat Bey'in yanında daha da fazla geliştirme imkanı buldum.
Evet.
Aslen yani gerçekte ben de turizmle uğraşıyorum Fethi Bey gibi.
Hı.
Onunla beraber aynı işletmede çalışıyoruz. Ön büroda çalışıyoruz aynı şekilde beraber onunla.
Hı hı. Çok güzel. İşler nasıl Fethiye'de?
Fethiye'de işler şu anda güzel Allah'a şükür. Yani çok kötü değil.
Kışın mı iş çok oluyor, orada yazın mı?
Turizm olarak yazın ama e, mekanik olarak kışın daha fazla oluyor.
Kışın daha fazla.
Tesisat olarak daha fazla oluyor.
Evet, bugün on bir Mart Dünya Tesisatçılar Günü. Haberiniz var mıydı? Senin vardı geçen seferde.
Benim evet benim iki yıl önce
Benim de haberim yok.
Senin de var.
iki yıl önce sorsanız benim bu konuyla ilgili bir bilgim yok derdim ama e, şu andan itibaren sizin ve Murat Bey'in sayesinde bu konuyla ilgili bilgim var.
Hmm. Evet, sen de Murat'tan öğren.
Geçen sene Murat Bey'le zaten biz gelmiştik.
Ha, gelmiştin.
Üçümüz yine gelmiştik.
Ha, gelmiştiniz.
Ee, evet katılmıştık.
Katılmıştık.
Seni fazla hatırlamıyorum. Süt olan. <laughs> Ama öbürünü.
<laughs> Geçen sene katılmıştık yani.
Evet, sağ ol, hoş.
Ben de dediğim gibi e, biz de bu sene de
Bu sene de yanımızdasınız.
Evet.
yanınızdayız. Bu
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Yalnız bırakmak istemedik.
arada başkanım sizin de Tesisatçılar Birliği gününüz kutlu olsun.
Evet, sizin de kutlu olsun.
Hepinizin kardeşim şöyle tebrik ederim. E, bu yılı biz Türkiye'de bugüne kadar içinde ticari kaygılar, ticaret olmadığı için bugüne kadar kutlamamışlardı. Biz bu sene üçüncüsünü yapmış oluyoruz. Unicera Seramik Banyo Fuarı'nda dernek standımızda. E, çok goy goya gerek yok. Meslek erbabı gönlü zaten bizimle.
Evet.
E, gönlü bizde olup da gelemeyen, katılamayan arkadaşlara da buradan selamlarımızı iletiyoruz. En azından beğenerek destek olsunlar videolarımıza, çalışmalarımıza.
Evet, evet.
Her nerede yaşıyorsanız var olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.